Evet değerli arkadaşlar, bugün demirbaş alım kaydı ve amortisman işlemlerinin muhasebeleştirilmesine bakacağız. Örneğin, e, öncelikle amortisman e, nedir? Bunun tarım, tanımına bakalım. E, bir de amortisman ayırmada şartlar nelerdir? Anlatalım. Amortisman duran varlıkların aşınma, yıpranma ve eskime payını ifade etmektedir. Bir iktisadi kıymetin amortisman yoluyla itfa edilmesi için bazı şartları taşıması lazım. Genel olarak iktisadi kıymetin işletmede bir yıldan fazla kullanılması, bu bir yıldan kasıt üç yüz altmış beş günden fazla kullanılmasıdır. Envantere dahil olması. Envantere alınmış olmaktan kasıt kıymetin hem fiilen işletmenin tasarrufunda bulunması hem de envantere kaydedilmiş olmasıdır. Yıpranma, aşınma ve kıymetten düşmeye maruz bulunması. Değer kaybından kasıt kullanıma bağlı olarak ortaya çıkan yıpranma, aşınma ve bunun gibi şekillerde iktisadi kıymetin ömrünün tükenmesinin yanı sıra teknolojik gelişmeler, moda ve bunun gibi olaylar sonucu iktisadi kıymetin değerini yitirmesidir. Diğer bir ifadeyle zamanla değerini yitirmeyecek kıymetlerin amortisman yoluyla itfası kabul edilmez. Örneğin boş arsa ve araziler gibi. Kanun koyucu iktisadi kıymet üzerinde değer kaybına neden olabilecek her türlü etki amortisman ayrılması için yeter saymıştır. Bu etkilerin fiilen mevcut olmaması uygulama için engel teşkil etmez. Değerinin belli bir tutarı aşması lazım. Değeri belli bir tutarı aşmayan ki iki bin yirmi dört yılında amortisman sınırı altı bin dokuz yüz liraydı. Bu yıl, e, bu rakam her sene değişmektedir. Peştemallıklar ile işletmede kullanılan alet, edevat, mefruşat ve demirbaşlar amortismana tabi tutulmayarak doğrudan doğruya gider olarak kayda, e, dikkate alınabilir. Öte yandan iktisadi ve teknik anlamda bütünlük arz eden kıymetler için bu had topluca dikkate alınmalıdır. Şimdi biz bugün normal amortismandan bahsedeceğiz. Normal amortismanın diğer adı da eşit tutarlar amortisman yöntemi. E, bu yöntemle duran varlığın ekonomik ömrü boyunca aynı oranda amortisman hesaplanmakta. Burada da amortisman oranı bir bölü duran varlığın ekonomik ömrü olarak nitelendirilmekte. Evet, dilerseniz başlayalım. Uygulamamızda işletme yirmi bin lira değerinde bir demirbaş alıyor. K D V yüzde yirmi hariç. E, bu demirbaşın ekonomik ömrü beş yılmış. Buna göre Y M Y defterine geçecek olursak, evet, Y M Y kaydında arkadaşlar iki yüz elli beş numaralı demirbaşlar hesabının borcuna yirmi bin T L, yüz doksan bir numaralı alımdan kaynaklanan K D V nedeniyle yüz doksan bir kullanıyoruz biliyorsunuz. Mal ve hizmet alımlarında indirilecek K D V'yi borçlandırdım. Vadeli bir durum söz konuysa, konusuysa ki burada öyle, üç yüz yirmi satıcı hesabını, satıcılar hesabını alacaklandırdık. Demirbaş'ın alım kaydını bu şekilde düştüm. Amortisman oranı bir bölü ekonomik ömür olarak nitelendirilir. Ama ne zaman? Normal amortismanda beş yıldır. bir bölü beş yıl yani sıfır virgül yirmi. Bölersek bu da yüzde yirmiye tekabül etmektedir. Ee, yirmi binin yani demirbaşın yüzde yirmisini aldığımızda dört bin T L yıllık amortisman rakamını buluyoruz. Amortisman tutarı tutarın ekonomik ömre bölünmesidir. Ne kadar bizim tutarımız? Demirbaş tutarımız yirmi bin. Bunu beşe bölersek dört bin lira yıllık amortisman rakamını bulduk. <coughs> Şimdi beş sene bakın yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz varlığın beş yılda yıpranacağı düşüncesinden hareketle her yıl ayrılan dört bin lira yıllık amortisman rakamını görüyorsunuz. Birikmiş amortisman dört bin, yirmi eksi dört, on altı kalan sekiz bin ikinci yıl, yirmi eksi sekiz, on iki bin kalan tutar, demirbaş tutarından düşüyoruz. Yine birikmiş amortismanımız on iki bin, yirmi bin eksi on iki bin, sekiz bin kalan rakam. Evet, yine dördüncü yılda yirmi bin eksi on altı bin, dört bin ve gördüğünüz gibi beşinci yılda tükenmiş bulunuyor. Peki amortismanın, ayrılan amortismanın yevmiye defteri nasıl işleme alınır? Bunu alabilmek için dönem sonundaki muhasebe kaydında amortismanlar biliyorsunuz düzenleyici bir hesap olduğundan önünde eksi işareti bulunuyor. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderlerini borçlandırıyoruz dört bin T L. Bunun akabinde iki yüz elli yedi numaralı birikmiş amortismanlar hesabında gördüğünüz üzere alacaklandırdık. Bu bir demirbaş için ayrılan amortismanın yevmiye defteridir. Bunu bilhassa soran arkadaşlarımız vardı. Bu arada ben şu anda sadece normal amortismanla ilgili örnek verdim. Amortismanlar sadece normal amortisman değildir. Başka yöntemler de var. Örneğin azalan bakiyeler var. Ee, normal amortisman oranının iki katı olarak uygulanan ki burada oran yüzde elliyi geçemiyor. Kıst amortisman, madenlerde amortisman, fevkalade amortisman gibi yöntemler mevcuttur. Evet, biz dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mali müşavirlik sınavında Finansal muhasebede başarılar dileriz. Herhangi bir e, sıkıntınız olursa da bize geri dönüş yapıp soru sorabilirsiniz. Telefon ve iletişim bilgilerimizi paylaşmış bulunuyoruz. Herkese başarılar diliyorum ve iyi çalışmalar diliyorum.